Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin yepyeni projeyle ekranlarımıza geliyor ve muhteşem görüntüler ekranlarımızdadır. Melis Sezen'le birlikte başrolünü oynadığı Son of Rich e, muhteşem bir projeyle ekranlara gelmiş olan e, Kerem Bürsin'in e, yepyeni bir yapım şirketiyle anlaştığı ve yeni bir projeyle, muhteşem bir diziyle ekranlara çok yakın zamanlarda geleceği malum oldu. Sizler için Melis Sezen ve Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri ve muhteşem kareleri e, severek paylaşıyoruz. Ve muhteşem görüntülerimizin yine her zamanki gibi devamı gelecek. Son of Rich çekimleri ve muhteşem görüntüleri sizler için gelmiş olacak. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Yepyeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki görüntülerimizle ekranlara gelmek.